Abi biraz büyük resme odaklan. Büyük resmi gör, gör.
Yapamıyorum Sezai, göremiyorum yavrum.
Abi nasıl göremiyorsun ya? Nal gibi astık oraya büyük resmi. Aha büyük resim, aha küçük resim, aha büyük resim. Nasıl göremiyorsun büyük resmi ya?
Ya sen Hilmi'yi diyorsun.
Hilmi, yılanın başı o. Ve Hilmi'nin en zayıf noktası neresi biliyor musun?
Apış arası.
Denebilir. Karısı. Karısı Hilmi'nin en zayıf noktası. Hilmi anlatmıştı. Bir gün kapkaççı bunların önünü kesmiş.
Bunu da restorandan alın. Ana!
Ya paranı ya karını demiş kapkaççı. Hilmi bir parasına bakmış, bir karısına. Sonra kapkaççının üzerine gidip bıçağı kendisine saplatmış. Karısına da parasını alıp kaçmasını söylemiş.
Dur sen, dur sen, dur. Bırak. Abi bırak. Ben biliyorum sana ne yapacağımı. Dur. Gül, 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 gül. Ben sana bunları göstereceğim. Ne oldu? Ana! Alo! Polis! Ambulansın numarası kaçtı acaba?
Hilmi'nin hayatta para dışında kendini bıçaklatacağı tek şey karısıdır abi.
Vay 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 vay. Ya olağan şüphelilerdeki Keyser Söze'den beri duyduğum en efsane hikaye. Tamam anlaşıldı. Demek ki Hilmi'nin karısını ayartacak biri lazım. Da kim?
Ben biliyorum abi. Hayatımda tanıdığım en karizmatik kişi. Kıvanç'la Kenan'ın çocukları olsa ancak böyle biri çıkardı diyebileceğim tek insan. Sen abi, Hilmi'nin karısını sen ayartacaksın.
Ya yapma Sezai, gözünü seveyim. Beni yüzüme karşı övme ne olursun. Bak dönüyorum, döndüm. Şimdi öv. Öv öv.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya, deniz, abim benim.
Bunu sen mi yazdın be Sezai? Benim için mi yazdın?
Az önce yazdım abi, ara sıra böyle şeyler karalıyorum.
Tamam Sezai, yapacağım. Savaş baltamı topraktan çıkartacağım ve vahşi cazibemle bir kadının daha duygularıyla oyuncak gibi oynayacağım.
Sen ona savaş baltası mı diyorsun abi?
Ben de. Işıkları sakın yakma. Uyanmasınlar.
Tamam. Emrah, şimdi seni kucağıma alacağım, sessizce yukarı çıkaracağız.
Gel. Ben de Oğuzhan'ı çağırdım. Eczaneden bizim için ne gerekiyorsa alacak. O bu konularda çok deneyimlidir. Makattan anlar.
El yordamıyla kaldıracağız lan seni. 3 güne kalmaz eskisi gibi yürürsün. Ağrın sızın kalmaz.
Allah boyunuzu devirmeye. Eve adam mı attınız ulan? Bunu da mı görecektim?
Anacığım, açıklayabiliriz. Nasıl?
Lan sus! Tercihinize saygı duyuyorum ama zevkinize tüküreyim.
Metin, annene bir şey söyleyecek misin yoksa burada bir rezalet mi çıkacak? Ayıp oluyor ama. Kendi oğulların prens sanki, sen benim neyimi beğenmedin teyze?
Ben senin nereden teyzen oluyorum? Çıkın şunu.
Anacığım tamam, tamam. Abartmayalım artık ya. Hadi oğlum.
Üzülme kaptanı Deryam. Açacağım bu dükkanı.
Açma ya, istemiyorum ki. Allah ne güzel ya. İçecek 60 bin litre fışkım oldu. Keyifler gıcır değil mi? İçelim.
Olamaz! Karımı elde etmek için açtığım dükkanla çocuğumun anasını ayyaş müptezel ettim. Aşk hikayemiz kamu spotu malzemesine döndü ya. Fıstık gibi bir fikir geldi aklıma.
Birinin bize ihtiyacı mı var?
Evet var.
X-Men! X-Men her zaman yanındayım. Rahat ol.
Hilmi hep merak etmiştir. Böyle süper kahramanlar kostümlerini falan parçalıyor ya. İşte Süpermen'dir, Yeşil Dev'dir falan. Yarın işe hangi kıyafetle gidiyorlar?
Onu biz de çözemedik daha. Bütün maaş kostüme gidecek gibi duruyor.
Ben rahatım hacı. Çift karakterli, yanarlı dönerli olan sizlersiniz.
Oğlum yeter. Konu bu değil. Aklımda çıt çıtlı body gibi çirkin ama sağlık dolu bir yöntem var. Hilmi.
Büyük Hilmi.
Büyük Hilmi.
Efendim canım.
Halledilecek bir meselem var galiba, ha?
Evet. Hem de sizin yüzünüzden oluşan bir mesele. Dükkanımı mühürlediniz ya zabıta sıfatınızla. Pekiştireceğim sıfatınızı.
Kafan karışmış senin. Örümcek adam da gazeteci Peter Parker sıfatıyla örümcek adamın ağına koyayım lı manşetler atıyordu. Yani çift hayat yaşayanların kaderinde var bu. Hiç mi izlemedin? Bir de böyle düşün.
Hilmi'nin bilim kurguyla işi olmaz. İşin kurduyla işi olur. Dükkanımı açabilecek misiniz? Onu söyleyin.
Kes! 2 saat sonra burada ol. Sen bizi arama, biz seni buluruz. Ah! Duvar mı o?
Duvar mı? Nerede lan duvar mı var orada?
Vallahi numara. Döndüğünde bizi bulamayınca şapşal dönecek falan.
Selamünaleyküm. Buyurun, buyurun.
Bayanlarla giremezsiniz abi. Dışarıdan arkadaş getiremiyoruz.
Allah Allah. O ne demek ya? Damlı giremiyoruz. Damsız giremiyoruz. Ne yapalım kardeşim? Kendimiz mi dam olalım?
Sinemaya dışarıdan yiyecek içecek sokulması yasağı gibi bir şey abi. Olmaz diyor patron.
Allah Allah. Tamam ya tamam. Kızlar siz arabada bekleyin. Şoför sen bagajdaki keçiyi ilerideki ağaca bağla. Bunlar hayatta almazlar onu içeri zaten. Karşıdaki kahvede beklersin.
Gözlemeci teyze girebiliyor herhalde.
Gözlemeler neyle?
Patatesli.
Tamam geç bakalım.
Yapma. Peynir de vardı.
Ya yürüsene ablacığım ya.
Geç teyze Allah aşkına geç. Kızlar gitti, keçi gitti. Bir de seni kaybetmeyelim geç.
Abi biraz açılırsın dedik, kahveye getirdik. Fazla açıldın. 16 tost yemek nedir ya?
Sezai abi bak yine söylüyorum. Biz buna yol verelim gitsin. Bu patates bundan bir cacık olmaz.
Yok Oğuzhan, kendime geldim yavrucuğum. Sezai, bundan sonra sen ne istersen hemen yapmaya hazırım. Şimdi emret, o geceki pavyona gideyim, 1 trilyon lira para edeceğim ya.
Allah Allah abi, niye ben senden öyle bir şey isteyeyim ya? Şeytan o şeytan. Beni şeytanla bir mi tutuyorsun? Niye beni küçümsüyorsun ya? Bunun konumuzla ne alakası var abi? Beyler bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bu Metin'le Ali kendini fazla güvende hissediyor. Onları bir şekilde rahatsız etmemiz lazım. Tırsıttırmamız lazım. Tırsınlar.
Doğru konuşuyorsun. Bir de dükkanın önüne arabayı çekmişler küfreder gibi. Gözümüze sokuyorlar gözümüze.
Araba mı? Lan arabayı mı patlatsak? Ha? Belki biraz tırsarlar.
Ben müsaadenizi rica ediyorum çocuklar.
Hakikaten bir pavyona mı gitsek ya? Orada bir insanın kafası açılıyor biliyor musun? Yani brainstorming için çok ideal bir ortam bence pavyon.
Oo, bombayı bıraktım.
Abime yarasın, tuvaletten mi geliyor?
Yok bu oğlum, hakiki bombayı bıraktım. Patlattım arabayı lan. <laughs>
Abi ben arabayı patlatalım derken camını kıralım, içinden teybi alalım diyordum. Sen ne yaptın ya?
Ya müsaadenizle dedim size.
Ya hayır, bir de arabayı patlattın. Niye gidip yanlış arabayı patlatıyorsun? Hadi kimseye çaktırmadan buradan ufak ufak uzayalım. Recai abi, senin de Allah belanı vermesin. Bir travma yaşıyorsun, zırlıyorsun, bir terör örgütüne dönüşüyorsun. Ne cins bir insanmışsın sen, anlamadım. Hadi yürü.
Abilerin abisi Salih abim. Gezdik dolaştık. Mahallenin ne kadar iç çakal yuvası olduğunu bizzat kendin tecrübe ettin. Senin dükkanın bura. Al şu dükkanı.
Ne oluyor?
Al. Para ver. Para. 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 Ver para. Para.
Ne oluyor lan? Subliminal masaj mı yapıyorsun oğlum? Tamam sıcak bakıyorum ben olaya. Bir dur la.
Buyur patron, orta kahve yaptım. Bilirim seversin.
Havar komşular havar. Kahve makinesi konuştu ya la.
Bu tam olarak öyle değil abicim ya. İşçi onlar işçi. Vay şerefsizler. Nasıl da sattılar hemen bizi. Demek ki ticareti benden öğrenmişler. Aferin. Onlarla beraber vereceğim dükkanı. Döner servis ederler.
Bu mu?
Aç kalmaya göreyim öz anamı babamı bıçaklarım. Avradımı satarım. Çocuğumun üstüne su dökerim yeminle.
<laughs> Ağlama, ağlama, ağlama. Su bunları paslandırıyor ya. Kezzap atmak gibi düşün abi.
Düşündüm, düşündüm. Bu tatlı sözleri duymak beni o kadar duygulandırdı ki Metin. Resmen sadakat yemin etti makine.
Sadece işçisi de değil, müşterileriyle beraber satacağım dükkanı. İçerideki herkesi sattım.
Oha lan, olur mu öyle?
Ulan bari burayı ne yapacaksanız söyleyin. Kıllandım şimdi. Biz kahveden başka nerenin müşterisi olabiliriz ki? Allah Allah.
Çok konuşmayın.
<laughs> Devam etsin. Hem oraya hem benim ele nasıl geldi lan?
<laughs>
Çok konuşmayın lan. Benimsiniz artık. Eti bol ha. Siz tüketicisiniz. Tüketici kalın. Düşünme. Tüket.
Ha, ne güzel söyledi adam. Evet, karakuruleri verdim. İşçileri verdim. Efendim bitti mi? Bitmedi. Kahveyi alana bu veresiye defterini veriyorum. Yazboz hariç.
Abo.
Hayrını gör. Boş da bu. Boş tabii. Karakurler servis yapmıyor abisi para almadan. Biz de gittik bunu aldık, mal gibi elimizde kaldı işte. Akıl edemedik. Neyse, çoluğun çocuğun varsa verirsin. Mis gibi. Çizgili dört ortalı defter. Eğitime katkımız olsun.
Mahallenize ha Salih abi gelmiş, ha köyünüze elektrik su gelmiş. Kendimi kara kalemle çizilmiş bir gökkuşağına benzetirim. Altımdan geçen hazine bulur. Ey ahali! O zaman...
O zaman ver şu güzel elini de yapalım pazarlığımızı. Aa! Aa tuttu.
Kardeş, sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Dükkanımı alacağım.
Evet. Şerif abi gözünün çapağını yiyeyim bak, çok zor geldik bu noktaya ya. Yakma beni Allah aşkına.
Ala. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Size dükkanımı gezdireyim. <laughs> Nasıl? Beğendiniz mi?
Adam kendi etrafında döndü, sonra nasıl beğendiniz mi dedi ya la. Ben giderek tırsmaya başladım bu mahalleden Little One.
Salih abi sen bu dükkanı ancak göz gezdirirsin abicim. Burası sana yaramaz. Sırf itliğine yapıyor bu. Tanımıyorsun sen bunu.
Şey soracağım ya, bu dükkan kaç metrekare? Yani dükkana kaç metrekare sığdırabiliyor?
Yahu sen içine girdiğin küçük kaygan dükkanı geride büyük bir dünya mı sandın? Aslında doğru sandın. Bunun arkasında, bu dükkanın arkasında 300 metre karlık bir alan daha var. Ben sırf itlik olsun diye bir duvar ördürdüm buraya. Gelen müşteriyi kolay sıkıştırabilmek için. Bazıları çok hızlı koşuyor.
Lan çakma Gandalf, senden çok iyi anlaşacağız. Ne istiyorsun sen buraya?
Böyle olmaz. Gel bir çay içelim, öyle konuşalım. Hadi.
Herif kendine bile itlik peşinde ya. Ev maçını deplasmana aldı. Gidip kendi dükkanında konuşsana Şerif abi.
Metin, ya lan sen kaça verecekti bu dükkanı?
Ben?
He.
Ben enayiyim ya. Çok ucuza verecektim. Vallahi bak, dara düşmüş esnafım ben. Enseme vur, lokmamı al. Öyle bir kerezim. Sen benimle rekabet edemezsin.
Söylesene lan, kaç liraya verecekti bu dükkanı?
10 liraya veriyorum lan. Aha al buyur buradan yak. Ne yapacaksın?
9 lira lan. Ver 9 lirayı al dükkanımı.
Aha 9 lira. It's a deal.
Aldım gitti. Geç sen, geç.
Sen de mi talipsin lan dükkanıma?
Sen nereden çıktın arkadaş? Uslanmaz mısın sen?
Oho o kim ki? 9 liraya ben bile talibim.
Ben de ciddi düşünüyorum. Etraflıca konuşalım.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Küfür etme Sezai. Ayıp oluyor Sezai.
Küfür etme ya.
Lan kendi oğluma da mı sövmeyeceğim ben? Ben belki yavrumu böyle seviyorum. Siktir git.
Aha geliyor. Duvardadık çarpacak, çarpacak.
Çarpar şimdi, çarpar, çarpar.
Hakikat 9 lira mı lan? Ben de alıcıyım. Var biraz birikmişim.
Ben de alacağım.
Böyle, böyle olmaz, böyle olmaz. O zaman açık artırma yapacağız. Herkes açsın bakalım her tarafını. Soyunun bakalım, görelim bakalım kim ne kadar artıracak. Meydan sizin, artırın artırabildiğiniz kadar.
Bir dakika abi, o öyle olmaz. Sen tamamen yanlış anlamışsın. Öyle olmaz. Bu ne ara soyundu ya? Ne oldu oğlum? Nuditi muditi ne oldu?
Ya zaten ısınacağız, terleyeceğiz diye düşündüm ben. Ne var?
Ya arkadaş ben şu dükkanı alayım, ondan sonra kim soyunacaksa soyunsun lan. 10 lira.
Arttırıyorum. 11 lira.
Arttırıyorum 11 lira bir kuruş. Bir de arttıranın da anası babası ölsün.
3 milyon 254 bin dolar, 234 bin euro, 17 İspanyol pesotosu, 6 tavuk, bir avuçta Antep fıstığı. Al.
Aslanım benim.
4 milyon dolar artı holosko artı bir miktar para.
Arkadaş ben dayanamıyorum, çekiliyorum ya. Olay buralara nasıl geldi? Ayrıca ben niye ihaleye girdim onu da bilemiyorum.
Sen devam edecek misin?
Sen devam edeceksin mi?
Sen devam edeceksen ben de edeceğim.
Sen devam edersen ben kontrgarantı devam ederim.
Burası benim için çok önemli.
Burası benim için çok önemli.
Lan bu dükkan ikiniz için de o kadar önemli mi?
Evet.
O zaman satmıyorum lan amına koyayım. <laughs>
Ya o değil de bu çocuk niye soyundu ben onu anlamadım. Naif bir tip mi yoksa yani sapık ruhlu bir herif mi? He?
Bir gün bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Olaya kendini vermiyorsun Recai abi.
Vermiyor muyum?
Vermiyorsun.
Hangi olaya dedin sen ya?
Kalk git lan, kalk git.
Alo, kimsin? Ali Özdemir ben. Telefonla sesimi tabii ki tarayacaksın şapşik. Özrünü kabul etmiyorum. Bana bak, emirlerime harfiyen uyacaksın. İstanbul'da tek bir Allah'ın kulu bile Şükriye'ye ev vermeyecek. Ne demek lan Şükriye kim? Sana Şükriye'nin kim olduğunu öyle bir göstereceğim ki cesedinin parçalarını 5000'lik puzzle yapan romantik çift bile bir araya getiremeyecek. Çok sinirlendim. Cool shit.
Telefonu parçaladı. Vay be.
Yok be, onun malı kıymetlidir.
Şimdi bunun orijinalinin daha 6 ay taksiti var biliyor musun? Gerek yok, yazık yani. Milli servet lan.
Bütün ilanları topladık Ali Bey. Buyurun.
Görüyor musun Şükriye? Ne kadar güçlü bir adamım. Bu daha hiçbir şey. Bunun daha alaveresi var. Allengilli işler.
Ya sen yine ne saçmalıyorsun? Yeter artık. Bana bakın. Şimdi bu topladığınız bütün ilanları gidip tek tek geri yapıştırıyorsunuz. Anladınız mı beni? Biz sadece Ali Bey'den emir alırız. Ali Bey köy oğlum. Bizimkisi düz Ali. Çabuk dediğimi yapın.
Çocuklar çok şey yapmayalım, üzerine gitmeyelim. Şükriye ablanız sonuçta bizden bir şey rica ediyor. En nihayetinde kendisi mahallemizin bir kızıdır.
Bana bak Ali. Bana bir daha böyle koftiden güç budalası tripleri yapma, fena olur. Yiğit. Gidip diğer ilanları da yapıştıralım mı?
Zevkle buyursunlar.
O telefonu ben 180 taksit almasaydım size gösterirdim. Lan bunun orijinali ben fırlatmadım diye mi oldu acaba bunlar ya? Başka niye olsun ki Ali? Yalancı memeyle cicik bir olur mu? Tabii ya. İşte numaralar aklımda tutamıyorum. Tutabilsem. Ama işte ezberim zayıf.
Madem siz de Sabri tarafına geçtiniz, o zaman muazzam planımı anlatmamda bir mahsur yok size.
Abi sorması ayıp. Bu Sabri tarafı nedir? Onu çok bilemedik biz.
Allah Allah. Voldemort desem, Sauron desem, Darth Vader desem, alkış kıyamet. Sabri desem, aa! Sabri Bey yok mu oğlum? Bizimkilerin kötü adamı Mehmet Akan oynuyordu.
Ha, hakikaten ha. 1000 bölüm sürdü dizi. Kötü adam Sabri Bey. Bir de o horozcu vardı ikisi. Allah rahmet eylesin ikisine de. Eskiden ne masummuşuz biz be.
Vay be. Bizimkilerdeki apartmanda petrol bulunsa ne olurdu acaba?
Lan başlarım senin nostaljine. Plana odaklanın, plana. Mahalleli uyanmadan mahalleyi ele geçirmek lazım. Bu arada rafineriyi de işler hale getirmek gerek. Ama önceliğimiz Ali ile Metin. Borcuları bu mahalleden yollayacağız.
<laughs> Onu biz de akıl ettik herhalde. De nasıl?
Oğlum düşündüm, düşündüm, taşındım, taşındım. Aklıma muazzam bir plan geldi. Analarıyla evlenmek.
Oo! Nasıl sapık bir örgüt olduk arkadaş biz lan. Plan deyince milletin anasını bacısını kodniklemek geliyor oğlum aklımıza bizim. Geçen gün zabıta geldi, acil eylem planını sordu. Direkt pantolonu indirmişim. Korkup kaçtılar tabii. <laughs>
Ya öyle olmuyor ama o iş. Evlilik olmaz, evlilik yok.
Lan oğlum siz benim plana tabi misiniz? Yoksa gideyim anlatayım mı Hilmi'ye petrolü? Bana hava hoş. O da güzel bir itlik yani.
Yok tamam abi ya. Abi dinleyelim planı.
Tabii tabii, anlat anlat.
Tabii bak Hilmi Bey duyarsa.
Ama aman ha.
Lan plan bu işte. Lamı cimi yok. Oğuzhan Hamiyet'le evlenecek.
Ha, o zaman başka. Oğuzhan evlensin tabii.
Ben seni yaptım ya. Niye ben? Ben burada uslu uslu oturuyorum 2 saattir ağzımı bile açmadım bak şahitsiniz. Niye ben?
Cinnah. Doğru söylüyor. Sen evleneceksin. Sülalenin en küçüğü üstlenir suçu. Sonuçta gençsin oğlum. 10 yıl yatar çıkarsın. Hamiyet daha kaç sene yaşayacak sanki?
Olmaz ki abi, caiz düşmez. Benim süt anneliğimi yapmışlığı var.
Ha, olmaz. Olmaz.
Ya bana da olmaz. Evliyim, çocuğum var. Çocuklu adam istemez Hamiyet, değil mi? İstemez yani. İstese istemez.
Geriye kim kaldı?
Ben kaldım. O zaman ben evleneyim Hamiyet'le.
Bir dakika ya, bana ne oldu? Ben niye çıktım aradan anlamadım. Hayır istediğimden değil ama yani.
Lan senin etsin Hamiyet. Hamiyet güzel kadın. Elden etekten düşmüş de değil. Göz var, vicdan var yani.
Pardon ama bizim de bir çekiciliğimiz var herhalde yani. Siz Recai abinizi biraz hafife almışsınız. Ben beyefendiliğimden bir şey demiyorum. Karı çoktan benim kulum kölem oldu ya. Hastası oldu karı benim.
Ay senin beyefendiliğine. Evleneceksin o zaman.
Ha, yok hayır. Evlenme işi olmuyor. Çünkü hamiyet istemiyor. Beni kullanmak istiyor. Buruşturulup atılmış bir mendil gibi yapacak beni.
Onu ben hallederim abi. Şerif abi sen de normal davran abi. Kimse şüphelenmemeli. Normal davran, normal. Oğlum mührü kırmanın cezası ne lan? Mafyalar içeride kaldılar.
Ne diyorsun sen Sezai abi ya?
Ya oğlum geldiler artistlik yaptılar. Ben de eterle bayılttım adamları. Otel aşede unuttum, içeride kaldılar. Oğlum sakın mührü kırmayın. Cezası çok büyük bak.
Abi bak çok fazla dayanamıyoruz. Bilemedik öğlen nohut yedik. Bir saat falan anca dayanırız sonra ben.
Tamam lan tamam. Az daha dayanın. Sıkın dibinizi biraz. Dibinizi biraz sıkın.
Sıçacağız.
Metin bak aynı gün hem kanalizasyon patladı hem zabıtalar dükkanı kapattı. Sen şimdi bütün bunlara şans mı diyorsun ya?
Turgut abi sen ne diyorsun ya? Annem haklı mı yani?
Ya öyle demeyelim de yani şimdi. Ama bu kadar mı üst üste gelir arkadaş?
Burayı da mühürlediler lan. Benim dükkanı da mühürlediler. Hilmi bunu normal bulmadı. Bir mahallenin başına bundan daha kötü ne gelebilir Metin? Hı? Cevap ver, ne gelebilir? Aha.
Pardon arkadaşlar. İznimiz var. Bizi çekmeye geldik de. Var mı buralarda park edeceğimiz bir yer?
İziciler.
Yok.
O zaman buraya park ediyorum ben.
Alo. Abi bak sular kesik, elektrikler kesik, bir de diziciler geldi anasını satayım mahalleyi mahvedecekler. Neredesin sen?
Hangi diziymiş lan?
Yeni Gazi. Neredesin?
O ne? Abi şimdi benim işim var, seninle hiç uğraşamayacağım. Akşam anamla beraber mendil ağacına gideceğiz.
Mendil ağacına mı gideceksin annemle?
Ali gidiyor muymuş? Allah Allah. Yani çok da saçma fikir değil aslında.
Yani ben gitmem tabii ama gidene de niye gidiyorum demem yani.
Tabii canım ben de gitmem ama yani inançlara da saygılı olmak lazım, öyle değil mi?
Yani.
İşim var diyorum, dışarıdayım. Hadi kapat.
Sıçtık! Lan! Dükkana sıçmayın! Sıçmayın lan!
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.